Mikrofona hoş geldiniz. Bugün dayımızın yanındayız. Sorular soracağız.
Bizim dinimize yakışmaz, imanımıza yakışmaz. Bizim hep bizi böyle bu zehirleyenleri Allah da genleri zehirlesin. Tamam mı? Bu gençlerimizi böyle bu e, doğru yoldan şaşırıyorlar. Pis pis internetlere ondan sonra.
Ne kadar insanlar varsa dini, dili, rengi, neyi varsa hepsini himaye etmiş. Hepsini korumuş.
Biz herkese
Herkesin namusuna, herkesin canına, malına sahip çıkmış.
Evet.
Kimse zarar vermemiş. Ama neden? Neden? Bak bu dünya, bu dünya hepimize yeter. Hepimize yaşayabiliriz.
Evet tabii.
Yani sen Müslümandan ne istiyorsun? Yani bunu yapmakla ne yapmak istiyorsun? Kardeşlerim, arkadaşlarım, doğru neyse Allah her zaman doğrudan beraberdir. Doğrunun yanında olalım.
Evet, doğru yol.
Müslümanın yanında olalım. Şaşırmayalım. Gençlere de sesleniyorum. Arkadaşlar, ananıza babanıza bakın. Tarihi okuyun. Ananız babanız yanlış yolda değil. Kendinizi düzeltin arkadaşlar.
Babanızın gittiği yoldan.
Yani babanız yanlış yapmadı, anneniz yanlış yapmadı. Siz de kendinizi düzeltin. Herkes telefonda veyahut da bilmem şunda bunda kusur arıyor. Arkadaşlar kusuru başka yerde aramayalım. Kendimize bakalım. Hatalarımız varsa vazgeçelim hatalarımızdan.
Büyüklerimizden, hocalarımızdan dinliyor.
Hatalarımızdan vazgeçelim yani. Bak şu anda herkes Kur'an öğrenmek için herkes gelip kaydediyor. Yani bunlar yanlış mı yapıyor arkadaşlar?
Hocamlar diyorlar.
Yanlış mı yapıyor? Lütfen yapmayalım arkadaşlar. Doğru yoldan eğri yola girmeyelim. Ya bugün namazın, orucun, yani zekatın, haccın kime zararı var ya? Ya insanlara yardım değil mi bunlar? Yani mesela bir düşküne yardım ediyorsun, zekat veriyorsun. İşte kalkındırdın. Adamın morali bozuk. Gidiyor güzelce bir abdest alıyor, namaz kılıyor. Hem temizleniyor hem de bütün üstündeki sıkıntılar gidiyor. Değil mi kardeşim? Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar.
Dayı sen bir şey söylemek ister misin?